Kocaali'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere 140 metrekare net kullanım alanlı, ön cephe, müstakil havuzlu, triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Bahçe kullanım alanı, müstakil havuzu mevcut. Taş cephe dış dizayn yapılmış. Alt katta salon, mutfak ve lavabo var. Salon yaklaşık 30 metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme kullanılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Hemen karşımızda mutfak dolapları. Salondan havuza ve bahçeye çıkışı mevcut. Burada alt kat lavabosu. İkinci katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Hemen sağımızda çamaşır makinesi için bir yer yapılmış. Burası istenirse bir dolapla da kapatılabilir. Yine karşısında ikinci kat duş ve lavabosu. Birinci odamız yaklaşık 12 metrekare kadar. Yerler laminat malzeme kullanılmış. Balkonlu bir oda burası aynı zamanda. İkinci odamız yaklaşık 10 metrekare kadar. Kare şeklinde bir oda. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev güney cephe. Üçüncü katta ebeveyn banyolu bir oda var. Burası yaklaşık 20 metrekare kadar. Hemen karşımızda yatak ışıklandırmaları yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma. Burada da ebeveyn banyosu. Bugün sizlere 3+1 denize yürüme mesafesinde müstakil havuzlu triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.